İyi düşünün. Dikkate değer cevabınız. Hay hay. ne duymak isterseniz onu söyler kızınız. İşte. i̇şte. Aklı Selim bir yanıt. O halde şunu söyleyin sevgili kızım. Benliğinizin yüce bir inançla parıldadığını, sizin kalbinizi çaldığını, ve bizzat benim kararımla kocanız olmasından memnuniyet duyacağınızı. Ha? Hayır olsun. Efendim? Nasıl? Y yanlış mı duydum? Ne? <laughs> Babaçım. Canım. E ne duymak istediğinizi çok anlamadım galiba. Hı. Kimmiş kalbimi çalan? E kimmiş Hı. bu sizin bizzat sizin kararınızla? hocam olmaktan memnuniyet